Chainsaw Man bölüm beş. Yine bir son bölümü sohbet etmek için karşınızdayım. Ve yine yani diyecek hiçbir şey yok. Yani burada bölümün ton farklılığı çok net belli oluyor. Yani Denji'nin karakterinin deliliği, e, delilik mi yoksa basitlik arasında insan düşünüyor. Hani gerçekten Denji e, yani bizim ortamımızda alışmadığımız bir basitlikte mi yoksa adam tamamıyla deli mi? Orada işte şey var, e, Eternity demonun, yani Eternity şeytanın midesine giriyor. Ve orada hani kesiyor, kestikçe yoruluyor. Ondan sonra Denji bug'ı buluyor. Diyor ki içeceğim. Ve bakalım kim day- day- dayanıklı, daha dayanıklı. Bir de Eternity hani sonsuzluk demek ya. Hani şey diyorsunuz, adam yani şeytan bekler herhalde yani. Burada tamamıyla hani bekleme, yani tahammül e, yarışması ve bunu işte düşünmesi için Denji yani şey demiyor işte bu kanı içmemem gerekiyor çünkü kan pis bilmem ne. Adam diyor ki kesmeye devam edeceğim. Kan da içmem gerekiyorsa içeceğim. Yani Denji'nin gün ve gün yani an ve an yaşadığı ortada ve Eternity gibi hani sonsuzluğa, sonsuzluk anlamına gelen bir şeytanı, bir demonu bile hani şey yapabiliyor, yıldır, <laughs> yıldırabiliyor yani. Sonunda şey kalbini diyor al diyor, öldür beni artık bitireyim, gitmek istiyorum falan. Bir de orada kalbini gösterin, gö- gösterince iki tane bir, iki tane çift göz vardı. O gözün ağzı böyle açıktı, gülüyordu, salyalar akıyordu yani acıdan artık Eternity yani <laughs> başka evrende hani lütfen öldür diyor falan sonunda. Ve Denji çıkarken şey diyor yani demiyor of ya hayatımın en zor anıydı. Çünkü orada üç gün boyunca mücadele ediyor. Çıkıyor çıkıyor diyor ki bir yemek yerim bir de uyumak <laughs> isterim falan. Ee, ve birden zaten e, yani ton değişiyor animenin. O, on, o andan itibaren işte bir akşam toplantısı, e, memurların zor bir işten sonra toplanıp işte e, takılması, yiyip içmesini anlatıyor ve hani bölümü izlerken şey demiyorsunuz ya bu e, ben çok böyle kanlı vahşet mi izliyorum yoksa hani arkadaş ortamında az esprili bir sahne mi izliyorum? Hani o iki bilmiyorsunuz ne izlediğinizi, alakası yok ama bütünlüğünde güzel de gidiyor. İşte Tatsuki Fujimoto'nun artık bilmiyorum adam kafasına estiği gibi yazıp oluşturuyor mu? Ve oluşturduktan sonra mı güzel bir şey çıkıyor? Yoksa adam gerçekten hepsi e, matematik bir hesaplarla hani düşünülmüş de mi yazıyor? Hani bilmiyorum yani rastgele mi yazıyor yoksa düşünerek mi yazıyor? Yani rastgele yazıyorsa müthiş bir şey. Müthiş bir kreatif kreativite. Ee, düşünmüş de yazıyorsa o da müthiş bir ön adım.
Ve o tam geçiş sırasında <clears throat> bu arada geçiş sahneleri hoşuma gidiyor. Yani sigarayı mesela Imino sigarayı söndürünce e, sokaktaki söndürme anıyla işte o toplantı masası, masadaki anı hani biraz böyle son zamanlarda TikTok'un böyle biraz daha yaygınlaştırdığı bir tranzisyon türü ama hoşuma gitti animede kullan-, kullanılması. Ve orada aslında geçişlerde şey var. Unuttum, yaralı yüz var. Hatta opening'de vardı. Ee, ve bunun gelecekte şeylerin hoca... O, dur spoiler vermeyeyim. Ama bir iki bölüm sonra yani e, güzel bir şeye beklenen. Hatta bir bölüm sonra o da şey diyor aslında. Diyor ki şeytanlar yani insanlık e, normaliyle karşılaştığı zaman korkmuyorlar. İnsanların normları yani insanların sıradanlığıyla karşılaştıkları zaman korkmuyorlar. Çünkü belli bir mantığa sahipler ve mantıklı düşündükçe, yani insanlar mantıklı düşündükçe elbet bir gün şeytanlardan korkacaktır. Ve o işte şeytanları güçlü kılıyor. Denji deli olduğu için deli bir insan hani e, imprévisible derler ya, yani e, yapacağı adımı bilemezsiniz ya. Onun için o bilmemezlik, sıradanlık, norm dışı şeytanları ürkütüyor ve böylece onların karşı, karşısında zaaflık, e, zaaf oluşlarını e, sebep, oluşlarına sebep oluyor. Ve burada aslında yine yani yazı çok güzel çünkü bir sübmersif bir şey, bir manga ile karşı karşıyayız. Yani ne demek sübversif? Yani okuduğunla gösterilen aynı şey değil. Yani görüp de zannettiğin şeyi aslında çok daha farklı anlamı var. Ondan dolayı mesela Chainsaw Man South Park'a çok benzettiler. Hani South Park'ı izlerken e, dört beş tane gencin küfür etmesini izlemiyorsun. Orada hani çok daha farklı konulara, çok daha farklı yargılara, yergilere yer veriyor. Ve Chainsaw Man da böyle aslında. Bana şeytanın korkuları denildiği zaman, yani şeytan benim için okuduğumda o mangayı beşeriyeti, komüniteyi, bulunduğumuz sistemi yansıtıyor. Ve bulunduğumuz sistem sıradan insanları sever. Çünkü o kısır döngüye girersin. Kölesindir o sistemin. Ama ya çok basit ya deli insanlar o sistem dışıdır. Dolayısıyla bizim çok sev- sevdiğimiz bir yön değildir bu. Yani e, farklılığı çok kabul etmiyoruz. Ondan ırkçılık çıkıyor mesela. Yani farklılık bizim doğamızda evrimsel olarak çok böyle yadırgadığımız bir şeydir as- aslında hayvanlar aleminde.
Ee, ve maalesef onu da e, insan zekasıyla, insan vizyonuyla başaramadığımız için halen savaşlar, farklılıklar, e, hiyerarşi ve hatta ırkçılık oluyor. Ondan dolayı yani çok derin bir yergi vardı burada. Ee, ve Denji, Denji ondan çok seviliyor. Denji'yi ondan çok seviyorum. Ve şey de çok güzel. Mesela o mangada o beklediğim sahne tam olarak o değildi. Yani o Im-, Imino'nun şeye kusması, hani Denji'nin ağzına kusması değildi. Ama tabii o daha sonra bir sahne var. Ve orada o akşam e, toplantısında da çok çok böyle enteresandı. Yine o deminki dediğim e, mesajlara önem veriyor. Çünkü birkaç memur var. Hayatlarını tehlikeye atıyorlar ve mutlular. Hani sadece yiyip içiyorlar. Ha, arada içiyoruz, takılıyoruz. Hadi e, şirket karşılıyor hesabı. Yani şirket karşılıyor hesabı ve mutluyuz. Aslında sistem onları e, ne derler kandırıyor yani. Hayatlarını tehlikeye atıyorlar ve adamlar mutlular hani. Ha, o bugün de şirket bizi bizi şeye götürdü, yemeğe götürdü hesabı. Ve bakıyorsun aslında ve adamlar bunun farkında değiller yani. Hepsi iş, iş için giriyorlar. Ve ondan mesela Aki, Power ve Denji farklılar. Mesela Aki de normal gözüküyor ama o da aslında gizli bir e, abanmış, e, abanmış yani abanmışlık da demeyeyim de psikopat azimli bir bir e, bir sessiz adam yani. Aki de mesela orada bir geçiş sırasında Imino şey diyor ona. Ya başka özel şirkete mi geçsek, orada hem güvenlikliyiz, o kadar tehlikeye atmayız canımızı, hem de daha iyi para kazanırız. Ve Aki diyor ki benim umurumda değil ki güvenlik, para. Ben geldim e, silah şeytanını öldürmek için. <laughs> Yani adam kim olsa kabul eder, kabul ederdi. Çünkü diğer o bu üç adamın dışında diğer memurlar, hani Makima'yı çok bilmiyoruz nedir ne değildir, in mi cin mi. Ama diğer memurlar hani iş için giriyorlar oraya. Hani para kazanmak için falan. Onun için herkes kabul ederdi. Aki de ya aslında normal gözüküyor da çok şey yani. Azimli bir psikopat yani. E, Denji zaten ortada, onu konuştuk. Power da öyle. Yani o üçün dışında aslında insanlar şey köle. O masadaki herkes köle. Ee, ve öyle yani. Ondan sonra akabinde animede ne oluyordu? İşte bu Denji'nin, hani Denji bunların hepsini işte hani e, o böyle sulu bir şekilde öpül, e, öpüşmek için yapıyor ya. Orada da şey çok güzel. Çünkü Makima onu ona bakıyor. Bir yandan Makima'ya vurgun ama bir yanda hani milli olmayan işte ergen ruhlar da onu böyle vücut istekleri de onu e, şey fethediyor. Hani şey arasında aslında hani bizler de öyleyizdir ya.
Hani sistemin vermiş olduğu ve hatta yani vücudumuzun e, böyle zoraki ve hatta zorladığı e, seçenekler mi? Yoksa gerçekten düşünerek daha noble, daha nasıl desem daha akıllıca, daha mantıklı, daha duygusal kararlar mı? Denji e, esasında bu iki şeyle karşı karşıya. Aa, ondan sonra diyor ki ya boş, hani o, o, o seçenek de güzel. Hepimiz bu seçenekle karşı karşıyayız. Daha doğru bir hareket yapmak mı? Yoksa daha çıkar uğruna hareket yapmak mı? <laughs> ve, ve Denji diyor aman boş ver hadi Imino'yu. Hani görmesin ama Imino'yu da öpmek istiyorum, canım istiyor falan. Güzeldi yani. Ee, yani öyle mesajlar vardı. Ve zaten o seçeneği aldığı için belasını buldu. Ha, ağzına kusuldu. O da güzel yani e, şeysiz kalmıyor. E, ne, ne, ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Cezasız kalmıyor. Yani böyle ya da bir e, bir, bir işin ucunda böyle bir, bir e, ya yanına kar kalmıyor diyebiliriz böyle. Ve Denji'nin yine bir delilik de ortaya çıkıyor. Yani adamın ağzına kusuluyor. Yani Power diyor ki ya tamam ağzına yuttu, onun alışkanlığı her şeyi yutmaktır falan. Yutarken bu kadar hani iğrenç, fobi getirecek bir olayı adam şey düşünüyor. Pochita ile olan beraber çöpleri nasıl karıştırdığını, nasıl mutlu oldukları aklına geliyor. Yani çok boktan bir olayda güzel bir anı geliyor. Hatta bakıyor hani fareler şey yapıyor, bir kusak e, yiyorlar falan. Ya bu fareler de aptallar ya, kusak yenilir mi falan tarzında. Hani orada e, ve onu görünce hani Denji'yi ya Denji'yi alt edemezsin yani. Adam ağzında kusuluyor ve güzel anı geliyor aklına falan. Ondan dolayı e, ve öyle. Bu arada bir ufak yani sansür demeyeyim de mesela mangada Imino odasına aldığı zaman şeyi yatağına aldığı zaman Denji'yi daha böyle bir vücut formları, özellikle göz formlarını formları belli oluyordu. Burada biraz daha kestiler. Biraz daha kafa ve tavan gözüküyor. Bir onu fark ettim. E tabi doğal olarak hani ya doğal olarak değil aslında. Hani niye bu kadar böyle son zamanlarda YouTube da aynı şekilde bu bu tarz e, şeylere çok böyle engel e, koyulabiliyor. Öyle. Yani onun için onun için bölüm çok güzel. Çok hoşuma gitti. Çok güzel e, yani bölümü izleyip farklı yargılarla baktı, baktığımızda dediğim gibi sübversif tarafından yani e, göründüğü gibi değil, farklı anlamları var. E, çok hoşuma gidiyor. Tatsuki Fujimoto'nun bütün eserlerinde var. Özellikle mesela Fire Punch'te de var. E, Fire Punch'te evet. Mesela onun animesinin çıkmasını çok isterim. Ve böyle. Ondan dolayı bir sonraki bölüm için görüşürüz. Ee, bu Güzelsoy kanalındaydın. Buğra Güzel, ben, ben Buğra Güzelsoy. Bir bitirişi böyle tam böyle net nokta virgül yapamadım. Virgül nokta. Ciao.